İlk anından itibaren Batman Umut Kervanı olarak başta ilimizde depreme maruz kalıp panik yaşayan vatandaşlarımıza yönelik olarak ilk gün 6 Şubat'ın sabahında saat 8.30'da şehrin yoğunlukta toplama alanlarına o gün içinde biz Batman'da 2000 tane çorba dağıttık. Hem taziye evlerinde hem camilerde hem sokaklarda öbekleşen insanlara. Yani biz depremin ilk anından itibaren Batman Umut Kervanı olarak insani yardımlarımızı memleketimizde Batman'da başlattık. Bunun akabinde genel merkezimizin AFAD koordinasyonuyla başlatmış olduğu ilişkiler düzeyinde bizim Adıyaman'a yardım çıkarmamız noktasında bize talimat verildi. Genel merkezimiz bizi yer olarak bize Adıyaman'ı bölüştürdü. Biz ilk günden itibaren kardeşlerimizle Batman'da acaba küçük bir aracı doldurup yarın hazırlıklı elimiz boş gitmeden Adıyamanlı kardeşlerimizin yanına gidebilir miyiz derken günün sonunda bir tır aracı Batman halkının bu gerçekten kadirşinaslığını, hayırseverliğini, kardeşliğini unutmamamız gerekir ve böyle bir coğrafyada yaşadığımız için, böyle bir memleketin insanı olduğumuz için de gurur duyuyoruz. İnsanlarımız bir tır araçla bizi buradan yolcu etti Adıyaman'a. Depremin ikinci gününden itibaren Batman Umut Kervanı olarak Adıyaman Koordinasyon Merkezi'nde bir merkez kurarak oradaki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık, yardımcı olmaya çalıştık. Bu anlamda depremin ikinci gününden itibaren şehrimizde Batmanlı hayırseverlerimizin bizlere yapmış olduğu ayni ve nakdi yardımlarla 20'si tır olmak üzere 27 araç, 26 araç insani yardım malzemesini deprem bölgesine ulaştırdık. Bu araçlardan en çoğunu 6 tanesini, 6 tane tır, 3 tane de küçük araç olmak üzere Adıyaman'a gönderdik. Bu tırlardan 3 tanesini Malatya'ya, 3 tanesini Kahramanmaraş'a, 3 tanesini Gaziantep'e, 3 tanesini Suriye'de depremde yaralanan kardeşlerimize, Hatay'a ve İskenderun'daki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek üzere ulaştırdık. Şu anda biz bunları deprem bölgesine bu yardımlarımızı yaparken aynı zamanda depremden kaçan kardeşlerimiz de, depremzede kardeşlerimiz de ilimize geldi. Şu an itibariyle, dün itibariyle derneğimize gelip müracaat eden 1054 kişi derneğimize müracaat etmiş ve bunların toplam sayısı, birey sayısı 4996. Bunların da Batman'a yerleşirken Batman'daki insani ihtiyaçlarını, gıda, ev eşyası ve diğer giyim ve benzeri ihtiyaçlarını karşılama noktasında yine bu yardımlarımız devam ediyor. Başlamış ve dün itibariyle ki sayımız da bu noktadadır.
Bunun yanında Batmanlı hayırsever kardeşlerimiz bizlere kendi evlerini kirasız ya depremzede kardeşlerimize tahsis ettiler. Bu anlamda da bu hayrı yapmak isteyen 27 hayırsever kardeşimize aracılık yaptık ve bunları da gelen depremzede kardeşlerimizi evlerine yerleştirdik. Bunları burada yaparken aynı zamanda Batman Umut Kervanı olarak deprem bölgesinde Umut Kervanı Vakfı'nın yönetimi ve koordinasyonuyla, AFAD'da koordinasyonunda biz Adıyaman'da günlük 25 bin sıcak aş yemeğin çıkacağı bir aşevi kurduk. Şu an için hala devam ediyor ve inşallah Allah nasip ederse bundan sonra da devam edecek. Bunun yanında Batman Umut Kervanı olarak Malatya'da 3 aşevinde günlük 8 bin kişilik yine sıcak yemek. Bunlar burada Batmanlı hayırseverlerin katkılarıyla, Batman hemşerilerimizin bağışlarıyla, sadakalarıyla gerçekleşmektedir. Hala biz bu çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Aynı şekilde bunun yanında biz Kahramanmaraş'a genel merkezimizin talimatıyla şu an için her hafta 25 arkadaşımızı, gönüllümüzü, üyemizi, gönüllümüzü deprem bölgesindeki insani yardımlar amacıyla lojistik amaçlı göndermekteyiz. Bu yönüyle baktığımızda her hafta Adıyaman'a, Malatya'ya ve Maraş'a Batman'dan gönüllü olarak 100 kişi döngülü bir şekilde fedakarlık yaparak buradaki yaşam standartlarından, işlerinden, aşlarından fedakarlık yaparak deprem bölgesindeki kardeşlerimizin yarasını sarma noktasında Batman Umut Kervanı olarak biz bunları organize etmekteyiz, desteklemekteyiz. Bu yönüyle gelebilecek deprem bölgesinde insani yardım yapma niyetinde olan tüm vatandaşlarımız Batman Umut Kervanı'na müracaat ederek bu anlamdaki koordinasyonumuzda bize destek olabilirler. Bunun yanında şu an için deprem bölgesinde Batman Umut Kervanı olarak dediğim gibi Adıyaman'da bir aşevimiz var. Bizim bu yaralarımızı sarmaya devam etmemiz gerekir. Bu kardeşlerimizin yanında olmamız gerekir. Bu anlamda yakın vadede Ramazan ayının sonuna kadar, orta vadede 6 aylık ve uzun vadede 2023'ün sonuna kadar oralarda aşevlerimizin açık olmasını planlamaktayız. Yalnız bunun devam etmesi, kardeşlerimizin, kardeşliğimizin gereği noktasındaki bu sorumluluğumuzu yerine getirirken bu da oluşabilecek kaynaklara bağlıdır. Bizim oradaki yaraları sarma boyutu da bize gelecek bağışlara bağlıdır. Bu yönüyle hayırseverlerimizin bağışlarını, sadakalarını, zekatlarını Ramazan'a giriyoruz. Depremzede bölgesindeki hayırseverlere ulaştırma noktasında Umut Kervanı'nı bir aracı olarak kullanabilirler. Biz onların o hayırlarına, o bağışlarına aracılık yapmak istiyoruz. Bununla beraber Batman Umut Kervanı olarak zaten Hem burada hem orada insani yardım faaliyetlerimiz temel ana esasımız sosyal yardım merkezleri kurmuşuz. Hem Adıyaman'da hem de Malatya'da Umut Kervanı olarak zaten Hatay'da, İskenderun'da var ama biz Batman Umut Kervanı olarak desteklediğimiz Adıyaman ve Malatya'dır. İnsani kaynaklar noktasında da Maraş'tır. Bu yönüyle bunun devam etmesi kardeşlerimizin yaralarını sarma noktasında hepimize ciddi sorumluluklar düşüyor. Bu kardeşliğin ve sorumluluğun gereği olarak da yardım ve bağışlarımızın depremin ilk anlarında yüksek düzeyde, beklentimizin çok üzerinde bir duygu patlaması yaşandı yardımseverlik, kardeşlik noktasında. Bunun zamana yayılması gerekiyor ve süreç içinde özellikle iş insanlarımızın, yani bu anlamda işverenler veyahut da tüccar olarak nitelendirdiğimiz varlıklı insanların bağış ve yardımlarıyla bu depremzede bölgelerindeki kardeşlerimizi bizim unutmamamız gerekir. Oradaki ihtiyaçlarını karşılama noktasında hem sıcak aş hem diğer yaşamı kolaylaştıracak şu an için en temel ihtiyaçların başında artık hijyen geliyor, gıdanın devamlılığı geliyor. Şu an bize yapılan müracaatlar bu noktada bunun sürekli bir hale gelmesi gerekiyor. İnsanların asgari ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde olması gerekiyor. Bu yönde bir eksilme var. Bunun devam etmesi gerekiyor. O depremin ilk anındaki dozda belki olmayacak ama varlık sahibi işverenlerimizin, tüccarlarımızın, hayırseverlerimizin tüm katkılarıyla herkesin gücü nispetinde oradaki kardeşlerimizin yaralarını sarma noktasında el birliğimizin, güç birliğimizin, gönül birliğimizin devam etmesi gerekiyor. Yaşanan bu depremler ve sarsıntılarda hayatını kaybeden son olarak söylemek istediğimiz şudur. Bu anlamda deprem bölgesindeki yaralarımızı birlikte sarabilmek adına başta varlıklı iş adamlarımız ve tüccarlarımız olmak üzere tüm halkımızın zekat, fitre, sadaka, her türlü yardım ve bağışlarına talibiz. Yaşanan depremler ve sarsıntılarda hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralara acil şifalar, geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Rabbim bu acıları bir daha bizlere yaşatmasın inşallah.